Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ilk Türk devletlerinden bahsedeceğim. İlk Türk devletlerinde ilk Türk topluluğundan bahsetmeden geçemeyiz. İlk Türk topluluğu olarak da arkadaşlar karşımıza İskitler, Sakalar gelecek. Bir önceki konumda son kapanış kısmında söylemiştim. İskitler, Sakalar Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinir. Tarihte bilinen ilk Türk topluluğudur. Genellikle Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilindiklerinden dolayı demiri ve bakır işçiliğinde ileri gitmişlerdir. Demir işçiliğinde ve bakır işçiliğinde ileri gitmişlerdir. Alper Tunga İskitlerin en önemli hükümdarlarındandır. Yine Alper Tunga destanı Perslerde olan mücadelesini de anlatmaktadır arkadaşlar. İskitlerde şu destanı Makedonya Kralı Büyük İskender'le olan mücadeleyi anlatırken Alper Tunga'nın en önemli hükümdarlarıdır demiştik. Tomris Hatun ise ilk Türk kadın hükümdar olarak karşımıza gelecektir. Kadınlardan oluşan Amazon adı verilen savaşçı grubu vardır. Yani kadınlardan oluşan bir askeri grubu var. İskitlerin, Sakaların, biz buna Amazon savaşçıları da diyeceğiz. Atı evcilleştiren ilk Türk boyudur. Savaş aracı olarak kullanmışlardır. Biz bugün atı evcilleştirdikten sonra savaş aracı olarak kullandıklarını şurada görüyoruz. Atı evcilleştirdikten sonra atın üzerine konulan o at koşum takımlarını İskitler, Sakalar yapmaya başlamıştır arkadaşlar. Avrupa'ya göçlerimize baktığımızda ya da kavimler göçü öncesine baktığımızda Hun İmparatorluğu yıkıldıktan sonra Türklerin Avrupa'ya doğru bir göçü vardır. Biz burada şunu görüyoruz. Türkler üzengiyi bulmuş ve Avrupa'ya taşımıştır. Çünkü o dönemdeki barbar kavimlerle savaşa girdiğimizde barbar kavimler ata binmeyi bilirler ama at koşum takımları henüz yoktur. Ama biz üzengiyi bulmuşuz. Atın üzerinde ayakta durabiliyoruz yani. O yüzden bizim için önemlidir. Atı evcilleştiren ilk Türk boyudur. Ayrıca savaş aracı olarak da kullanmıştır. Üzengiyi buldukları için. Balbal ve kurganların ilk örneklerine biz Sakalar döneminde karşımıza gelecektir. Burada karşımıza ufak bir not gelecek. İranlı şair Firdevsi'nin Şehname adlı eserinde Alper Tunga'nın ismi Afrasiyap olarak geçmektedir. Yine Yakut Türklerinin atası olarak karşımıza gelecektir arkadaşlar. İskitler Asurlardan için Aşkuzi, Çinliler ise Say adını vermişlerdir. Yani baktığımızda İskitlere, Sakalara farklı milletler farklı isimlerle adlandırmıştır. Asurlar Aşkuzi derken Çinliler Say demiştir. Yakut Türklerinin de atası olarak karşımıza gelecektir. Yine İranlılar yani Farisiler ise Alper Tunga'ya Afresiyap demiştir. Balbal ve Bengütaş adı verilen mezar taşlarının ilk örnekleri de İskitlerde olduğu için arkadaşlar ilk örneklerine biz burada karşımıza gelecektir. Asya Hun Devleti, Büyük Hun Devleti veya Tuku Devleti olarak da karşımıza gelecek. Asya Hun Devleti'nin özelliği arkadaşlar baktığımızda Orta Asya'da kurulan ilk Türk devleti olarak karşımıza gelecektir. Sakalara biz Türk devleti demiyoruz. Çünkü Türk boyudur. Aslında imparatoru vardır, işte Alper Tunga'dır dedik. İlk Türk hükümdar, kadın hükümdar olarak Tomris Hatun dedik. Ancak devlet olarak karşımıza gelmemektedir. Günümüze kadar gelen kaynaklarda ilk Türk devleti yani ilk büyük Türk devleti Hunları bir çatı altında birleştiren devlet ise arkadaşlar Asya Hun Devleti'dir. Büyük Hun Devleti veya Tuku Devleti olarak da karşımıza gelebilir. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletidir. Merkezi Ötüken'dir. İlk Türk hükümdarı yani Asya Hun Devleti'nin günümüze kadar gelen bilinen ilk Türk hükümdarı ise Teoman'dır. Çin Seddi Teoman zamanında yapılmaya başlanmıştır. Aman dikkat buraya arkadaşlar. Genellikle ezbere bilgilerde karşımıza gelir. İşte Çin Seddi Metehan zamanında. Hayır. Çin Seddi'nin yapımı Teoman zamanında başlanmıştır arkadaşlar. Teoman Tanhu unvanı kullanmıştır. En parlak dönemine bakacak olursak ise Metehan dönemidir. Vatan, millet ve bayrak sevgisini biz Metehan döneminde karşımıza getireceğiz. Metehan dönemine gelmeden hemen birkaç bilgi vereyim sizlere. Babası Teoman Metehan'dan için arkadaşlar Metehan'ı esir verecek bir zaman sonra arkadaşlar yapılan bir anlaşma doğrultusunda. Bu anlaşma doğrultusunda Metehan durumu öğrenecek ve kaçacaktır. Annesi genellikle Çinli bir hatundur. Üvey annesi arkadaşlar. Bu durumda oğlu ve oğluna Teoman tahtı bırakmaz evresinde Metehan'a değil de Çinli hatunun oğluna bırakmaya kalkacak. Ancak Metehan bu durumların hepsinin farkında olduğu için zamanla kendisine verilen askeri birliklerini, askeri yapısını teşkilatlandırmaya başlayacaktır. Nasıl olacak? Rivayet odur ki Metehan çok sevdiği atına okunu çekip bırakacaktır av esnasında ve o oku takiben askerlerini de ok atması gerekir. Ok atmayan askerlerini öldürtür. Zaman sonra işte çok sevdiği bir başka bir canlıya ok atar. Yine ok atmayan askerlerini öldürtür. Bunun üzerine arkadaşlar aradan zaman geçtikten sonra babası Teoman'dan bir av merasimine çıkar ve okunu çevirip babasına olduğu bölgeye doğru fırlatır.
Hiçbir askerinin ok atmadığını görüyoruz. Tamamı atmış. Rivayet odur ki 10.000'e yakın okla babasını öldürdüğü söylenir. 10.000 olmasın 100 olsun. Yani burada askerinin disiplinini tamamen sağladığını görüyoruz. Peki Metehan döneminde neler vardır karşımızda? En parlak dönem Asya Hun Devleti'nin yaşandığı dönemdir arkadaşlar. Metehan artık Asya Hun Devleti'nin en parlak, en güçlü dönemini yaşatmıştır. İlk yazılı anlaşma yine Metehan döneminde karşımıza gelecektir. Çinlilerle Kuzey Şansi anlaşmasını yapacaktır arkadaşlar. Oğuz Kağan destanındaki karakter Metehan olarak kabul edilmektedir bizde. Türkleri bir bayrak altında toplanmasını sağlamıştır. Yani Asya Hun Devleti kurulduktan sonra Orta Asya'daki bütün Türkleri bir bayrak altında toplamayı başaran kişi Metehan'dır. Arkadaşlar ilk defa kurultay Metehan döneminde toplanmıştır. Yani devletin ileri gelen boy beylerini toplayan kişi ise devlet teşkilatlanmasını karşımıza koyan kişi Metehan'dır arkadaşlar. Onlu sistemi karşımıza getirmiştir ki M.Ö. 209 Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kara kuvvetlerinin kuruluş tarihi olarak da karşımıza gelecektir. Arkadaşlar bu onluk sisteme baktığımızda nedir bu onluk sistem? Günümüzde de hala birçok ordunun, devletin kullanmış olduğu bir sistemdir. İşte her 10 askere bir komutan düşecek şekilde dizayn etmiştir Metehan bu sistemde. İşte 10 başı, 100 başı, 1000 başı gibi gider bu rütbeler arkadaşlar. Metehan bunun ilk temellerini oluşturan kişidir. İpek yoluna hakim olan ilk Türk devleti yine Asya Hun Devleti'dir arkadaşlar. İkili sistem adlı kılıç sisteminin kuramını da yine Metehan döneminde karşımıza gelecektir arkadaşlar. Ayrıca burada bir bilgi vereyim hemen. Islıklı oku da Metehan bulmuştur. Yani zamanının teknoloji ilerisinde karşımıza koyacaktır. Islıklı ok şudur arkadaşlar. Günümüzde kullananlar belki vardır. Ok merasimi olanlar için söyleyeyim. Islıklı ok, bir okun ucunda delik vardır. Fırlatıldığında rüzgarın da etkisiyle bir ıslık çalar. Düşünsenize düşman kuvvetiyle karşılıklı birbirinize ok atıyorsunuz ama karşı taraftan bir ok bırakıldığında 10.000 tane ok aynı anda ıslık çalıyor. Büyük bir gürültü, şimşek gürültüsü gibidir. Çin kaynaklarında şu derler. Türkler oklarını bıraktığında gök gürültüsü gibi üzerimize geliyordu. Düşmana bir psikolojik baskı üstünlüğü de gözetir. İlk kez babası üzerinde kullanmıştır diyebiliriz. Bir hap bilgi gelecek arkadaşlar. Pazırık kurganından çıkma, Pazırık halısı ve Esik kurganından çıkma altın elbiseli adam Asya Hun Devleti'ne aittir arkadaşlar. Günümüzde Rusya'nın Ermitaj Müzesi'nde yer almaktadır.
Asya Hun Devleti'nin yıkılmasından sonra ise arkadaşlar, yani Metehan'ın ölümünden sonra Asya Hun Devleti'nde zamanla parçalanacak ve Çinlilerin hakimiyeti altına gelecektir. Bu hakimiyetin altına, Çin hakimiyetinin altına girmek istemeyen Türk kavimleri ise arkadaşlar batıya doğru ve çeşitli yerlere göç edeceklerdir. Kavimler göçünden bahseden destana ise arkadaşlar Nibelungen destanı diyeceğiz. Genellikle Avrupa Hun Devleti'nden bahsedeceğiz. Atilla ve Ezzel olarak da adlandıracak Nibelungen destanında arkadaşlar. Yani Nibelungen destanında Avrupa Hun hükümdarı Atilla'ya biz Ezzel diyoruz. Gelelim kavimler göçüne. Asya Hun Devleti'nin yıkılmasından sonra Türkler çeşitli bölgelere Çin hakimiyetine girmemek için göç etmişlerdir arkadaşlar. Batıya doğru yapmış oldukları göçlerin sonucunda bizim karşımıza şu gelecektir arkadaşlar. Sırasıyla iteceğiz ve kavimler göçünü gerçekleştireceğiz. Şimdi şu kalemlerin her birini bir Avrupa taraflarında Kuzey Doğu'da yaşayan barbar kavimler olarak görelim arkadaşlar. Türkler Orta Asya'dan gelen göçler sonrasında bunların bulundukları yere gelecekler. Sonuç olarak bulundukları bölgede barbar kavimleri itecek. Barbar kavimleri itince arkadaşlar biri diğerini, biri diğerini iterek gidecek. Yani bugünkü Avrupa'nın şekillenmesine neden olacaklar. Önce Kuzey Doğu Avrupa'ya geleceğiz. İşte Vandallar, Franklar, Cermenler, Anglo-Saksonlar gibi barbar kavimler vardı. Bunlar Avrupa'nın içlerine doğru iteceğiz. Bu itme sonrasında bir domino etkisi yaratacak ve bu domino etkisiyle arkadaşlar Avrupa'nın içlerine doğru giren bu barbar kavimler de Avrupa'nın değişik yerlerine yerleşecekler. Ve Franklar bugün Fransa'yı, işte Cermenler Almanya'yı, Anglo-Saksonlar İngiltere'yi gibi arkadaşlar işte Vandallar İtalya ve İspanya taraflarına yerleşecekler. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bu barbar kavimler zamanla Avrupa'nın iç kısımlarına gelerek bugünkü Avrupa'nın temellerini attılar. Kavimler göçüne bakalım arkadaşlar. Barbar kavimler birbirlerini iteklemesi sonucunda bugünkü Avrupa oluşmuştur. Roma ikiye ayrılmıştır arkadaşlar. Bu dönemde 375 yılında, yani milattan sonra 375 yılına gelindiğinde Roma İmparatorluğu Doğu ve Batı Roma İmparatorluğu olarak karşımıza gelecektir arkadaşlar. Batı Roma Katolik, Doğu Roma ise arkadaşlar Ortodoks olarak ayrılacaktır. Yani artık bir Hristiyan birliği de yoktur. Hristiyanlığı da parçaladık biz böylelikle arkadaşlar. Aman dikkat. Derebeylik ortaya çıkmıştır. Yani Avrupa'da feodalite yönetimi ortaya çıkmıştır. Krallıklar zayıflarken derebeylikler, feodalite yönetimi güçlenmeye başlayacaktır bu dönemde. Skolastik düşünce kavimler göçü sonrasında Orta Çağ Avrupa'sında karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Kavimler göçünde biz <clears throat> yeni bir çağı başlatıyoruz. O zaman Orta Çağ'ı başlatacağız arkadaşlar.
Burada şuna da dikkat edelim arkadaşlar. İlk defa Türkler yeni bir çağ açtı. Orta Çağ arkadaşlar. Fatih'in İstanbul'u fethetmesiyle de Orta Çağ'ı kapatacağız. Yeni çağı açacağız. Yani ilerleyen konularımızda da göreceğiz. İki tane çağın açılış kapanışını biz yapacağız. Avrupa Hun Devleti'ne gelelim canlar. Kurulduğu yer Macaristan'ın Budapeşte'dir arkadaşlar. <clears throat> Kurucusu ise Balamir'dir. Ulduz Avrupa Hunlarının dış politikasını belirleyen ilk hükümdardır. Yani Avrupa Hunlarının Avrupa'da nasıl bir hareket edeceğini Ulduz belirlemiştir arkadaşlar. Batı Roma ile genellikle dostane ilişkiler güderken Doğu Roma'ya düşman olarak görmüştür arkadaşlar. Evet, Doğu Roma'ya şunu demiştir. Güneşin battığı yere kadar Bizans'ı zapt ederim demiştir. Yani arkadaşlar hem Doğu'yu hem Batı'yı fethedeceğinden bahsetmiştir burada. Arkadaşlar yani burada karşımıza bir soru gelir. Genellikle karşımıza da gelme ihtimali yüksektir. Avrupa Hun hükümdarlarından hangisi güneşin battığı yere kadar bütün toprakları zapt ederim sözünü kullanmıştır dersek arkadaşlar işte şıklara genellikle Atilla'yı atarlar, Balamir'i atarlar. Karşımıza şu gelecektir o zaman. Ulduz gelecektir arkadaşlar. Cevabımız her zaman Ulduz olacaktır. Güneşin battığı yerlere kadar bütün toprakları alırım diyor. O zaman arkadaşlar Avrupa Hun Devleti'nin en güçlü dönemlerinden başlatan kişi ise Ulduz'dur. Ama en parlak dönemini başlatan, yaşayan kişi ise, yaşatan kişi ise Atilla olacaktır. Aman dikkat, bu söz Ulduz, en güçlü, en parlak dönemini yaşatan ise Atilla olacaktır. Ulduz zamanında Anadolu'ya ilk defa akınlar düzenlenmiştir. Anadolu'nun keşif amaçlı akınlar düzenlenmiştir arkadaşlar. Ulduz'dan sonra Karatan Rua geçmiştir. Bizans ilk defa Rua döneminde vergi vermiştir arkadaşlar. Ulduz aslında ülkeyi kardeşi Rua ile birlikte yönetmiştir. Yani bakarsak arkadaşlar doğu kısmını Ulduz yönetirken batı kısmını Rua yönetecektir. Birlikte hareket edeceklerdir ülke yönetiminde. Ulduz'un ölümünden sonra Karatan ve Rua ülke yönetiminde söz sahibi olacaklardır arkadaşlar. Rua döneminde özellikle Bizans, tekrar söylüyorum, ilk defa vergi verecektir arkadaşlar. Atilla ise arkadaşlar ülkeyi kardeşi Bleda'dan almıştır. Bleda ile yönetmiştir hatta diyebiliriz. Ulduz'dan sonra Karatan Rua geçti. Devletin başına Rua döneminde Bizans ilk defa Rua döneminde Bizans ilk defa Avrupa Hun Devleti'ne vergi vermiştir arkadaşlar. Atilla ülkeyi kardeşi Bleda ile birlikte yönetmiştir. En parlak dönemi Avrupa Hun döneminin Atilla zamanıdır. Atilla zamanında Balkan seferleri karşımıza gelecek. Birinci Balkan Seferi Margus Anlaşması ile bitecektir arkadaşlar. Bizans vergiye bağlanacaktır. İkinci Balkan Seferi ise Anatolios. Bizans vergiye bağlanmıştır. Şimdi şuna bakacağız yani. Onda da bağlandı, bunda da bağlandı diyoruz. Birinci Balkan Seferi ve ikinci Balkan Seferi. Birinci Balkan Seferi'nde yapılan savaş sonrasında ya da işte Bizans'ın çeşitli casuslar göndererek Avrupa Hun Devleti içerisinde yaşayan kavimlerin isyan etmesini sağlamak için gönderecektir. Bunun üzerine Atilla Bizans üzerine sefere çıkacak ve Bizans'ın Marcus temsilcisi olarak gelecek ve Marcus'a atından indirmeden, yol yorgunluğunu gidermeden direkt at üzerinde Tuna Nehri civarlarında isteklerini yazdırıp gönderecektir ve bu kabul edilecektir arkadaşlar. Vergi verecektir. Ancak 2. Balkan Seferi'nde biz şunu göreceğiz arkadaşlar. Anatolius Anlaşması olarak karşımıza gelecek. Bizans vergiye bağlanmıştı zaten. 2 katı vergi ödeyecek bu sefer. Bizans'ın üzerine yürüyecek çünkü Atilla. Atilla'nın Roma'yı işgal etmesine hiçbir engel yokken, şimdi Doğu Roma'yı vergiye bağladık. Batı Roma'ya yönelecek bu adam. Roma'yı işgal etmesine hiçbir engel yokken geri dönme sebepleri vardır arkadaşlar. Bunlar nelerdir diyeceğiz. Şimdi koskoca Roma İmparatorluğu'nda Doğu Roma'yı biz vergiye bağlamışız. Her dediğimizi yaptırıyoruz. Batı'yı da fethetmek için ilerliyoruz. Karşımıza birkaç neden çıkacak arkadaşlar. Mesela Roma'nın Hristiyan dünyasının kutsal bir merkezi olarak kabul edilmesi Atilla'da bir düşünce yapısı oluşturacak. Çünkü Orta Asya'dan gelen Türk göçleri devam etmemeye başlıyor. Artık azalıyor. Yani nüfus artsa belki de gidip orayı alacak. Ancak Hristiyan dünyasının merkezi olduğu için tepki çekeceğinden dolayı biraz bekliyor. Papa'nın özür dilemesi. Arkadaşlar biz şunu göreceğiz. Atilla özellikle Roma İmparatorluğu, yani Batı Roma İmparatorluğu yapılan savaşları Atilla kazanmıştır. Ve Batı Roma'ya doğru ilerlerken artık Hristiyan dünyasının dini lideri 1. Leon Papa arkadaşlar Atilla'nın önünde diz çökmüştür. O meşhur resmi hepimiz biliriz arkadaşlar. İşte atın üzerinde Atilla vardır. Atın yanında da diz çöken bir papa vardır. Biz şunu göreceğiz arkadaşlar. Atilla, Leon İngilizce'de aslandır arkadaşlar. Atilla aslana diz çöktürdü diyeceğiz. O zaman arkadaşlar Atilla hangi papaya diz çöktürdü dersek birinci aslana diz çöktürdü. Yani Leon'a. Doğuda bir tehlike olarak gördüğü Sasanilerin üzerine sefere çıkma isteği de etkin olacaktır arkadaşlar. Burada karşımıza bir hap bilgi gelecek arkadaşlar. Urfa Başpiskoposu Efraim Türklerden için, yani Avrupa Hunlarından ve Türklerden için bunlar Yecüc ve Mecüc kavmidir. Küheylanların üzerinde fırtına gibi giderler. Geriye dönüp ok atabilenlerdir demiştir arkadaşlar. Yine ufak bir notumuz var. Hunların Macarlarla kardeş olduğundan söz eden efsaneler vardır arkadaşlar. Bunlar nelerdir dersek sihirli geyik ve çaba efsaneleri Hunların ya da Türklerin Macarlarla kardeş olduğunu göstermek için yazılmıştır.
Gelelim Atilla'nın ünvanlarına arkadaşlar. Atilla hangi ünvanlarını kullanmıştır ya da hangi ünvanlarla anılır dediğimizde Tanrı'nın kırbacı birçok sınavda karşımıza geldi artık. Şimdi ise Atilla için cesur kavimlerin efendisi. Nibelungen destanında biraz önce bahsettik. Etzel olarak geçer. Fransızlarda kan dökücü olarak geçmektedir. Germenlerde ise arkadaşlar, yani Almanlarda ise iyiliksever denilmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar burada yine bir karşımıza hap bilgi gelecektir. Atilla ayrıca kendisi zamanında çıkan Avrupa Hun döneminde büyük bir isyan olan Akadir isyanını da bastırmıştır. Akadir isyanına baktığımızda arkadaşlar 442 yılında Avrupa Hun Devleti'nin meclis başkanı ve başbakan konumunda olan Onegiesus ile Atilla'nın oğlu, yani büyük oğlu arkadaşlar İlek idaresindeki Hun ordusu Akadir isyanını bastırmıştır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani Avrupa Hun Devleti'nde çıkan büyük bir isyan nedir dersek karşımıza Akadir isyanı gelecektir. Atilla zamanında çıkacaktır ve Atilla bastırtacaktır. Şimdi hocam Atilla gidip bastırmamış ki oğlunu gönderiyor. Büyük komutanını gönderiyor. Ordu gönderiyor yani arkadaşlar ve bastırıyordur. Buna dikkat edelim. Sağlıcakla kalın, esen kalın, takip etmeyi unutmayın.